Herkese selam gencolar, ben Elit. Bugün Free Fire'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü videomuzda Free Fire'a yeni etkinlikler geldi. Size bu etkinliklerden bahsetmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı asla unutmayın. Size güzel etkinliklerden bahsedeceğim. Güzel etkinlikleri anlatacağım. Ayrıca Free Fire bize 15.000 elmas gönderdi. Bunu da şöyle göstermiş olayım. Hesabımızda 15.000 elmas var. Eğer güzel bir etkinlik görürsek buna da elmas harcayacağız. Şimdi arkadaşlar etkinliklerden bahsedeceğim hızlı bir şekilde. Bir sürü güzel ödül geldi. Burada göreceğiniz mesela her gün oda kartı falan filan veriyor. Bunu geçiyorum. Şurada yine güzel bir etkinlik geldi. Burada oyun oynarken, bu modu oynarken size buradan ödüller verecek. Ama sadece bunlarla kalmayacak. Buraya geliyorsunuz. Burada güzel bir bayan paketi var. Kadın paketi var. Güzel bir paket. Ben bunu alacağım. Yani dursun diye. Ayrıca şöyle güzel bir araba veriyor arkadaşlar. Bunu da göstereyim hızlı bir şekilde. Sonra bir de çanta veriyor. Ben çanta da güzel bu arada. Kötü değil harbi. Şöyle bir bakayım. Benim kıyafetimden çok belli olmuyor ama siz ona daha iyi bir şekilde bakabilirsiniz. Bu etkinlikler gayet güzel. Görmediğim bir şey yoktur diye düşünüyorum. Ayrıca oyunu yeni gelecek paketlerden birini yine Free Fire bana gönderdi. Onu da şöyle kuşandım ve şöyle gösteriyorum size. Gerçekten güzel bir kıyafet. Bu şu an kimsede yok. Free Fire bize gönderdi. Etkinliğe yakında gelecek. Bunu siz de alabilirsiniz. Hatta etkinlikleri de şöyle size göstereyim. Şans otomatına gelecek muhtemelen. Buraya bir yere gelecek. Tam bilmiyorum nasıl olacağını ama göreceksiniz. Bu arada şurada güzel bir Moko mağazası etkinliği var arkadaşlar. Bir şöyle bir şeyimiz var, bir de şöyle bir şeyimiz var. Buna birkaç tane basmak istiyorum. Bastık. Hadi. Tamam, ilerlemedi. Normal ilerlemesi gerekiyordu. Bir kere, bundan sonra bir kere daha basacağım, bir daha basmayacağım. 100 elmasa ikisinden biri geliyor. İzle. Ha, sakinim. Muhtemelen şunu verecek. Sonra bunlardan birini verecek. Ama değer lan. Bas. Bas gitsin anasını satayım. Aynen. İtlik köpeklik yapıyor oyun. Ama sıkıntı yok. Buraya kadar izleyenler videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmasınlar. 400 elmasımız bunlardan birine gidecek. Hayırlı olsun. Evet, istemediğim şey geldi bu arada. <laughs> Allah'ım ya. Şimdi buna 700 elmas verilir mi? Düşünüyorum. Verilir gibi ya. Bunu çünkü kullanır mıyım ama? Kullandığım bir silah değil de alalım gitsin abi, ne olacak? Gördüğünüz gibi bu etkinliği Moko mağazasını fullledik. Yaklaşık 1500 elmasa gitti. Burada yine güzel şeyler var. Doldurma hızı ve şey olan canavar diyor. Biri cennet, biri canavar yazıyor arkadaşlar isim olarak. Bunlar da güzel gibi. Bunlar da güzel gibi arkadaşlar ama bilmiyorum ya. Zaten şunu Free Fire yine bize göndermişti. Bu da güzel bir etkinlikte.
Melek otomatımız zaten full, yine Free Fire bize göndermişti özel olarak. Burada pompalımız zaten bu önceden vardı. Şuna da gerek yok. Bu daha iyi özellik olarak. Aydınlık otomatını zaten yine Free Fire'imize göndermiş olduğu ödüller var. Evo kasasında burayı fulllemiştik neredeyse, Thompson almamıştık tek. O da çıkmamıştı zaten. Yeni silah otomatı gelmiş. Bu silah bizde yokmuş. Bu silahımıza bir tane basalım bakalım çıkartabilecek miyiz? Çıkmadı. Şimdi gelecek gibi galiba. 81 şansımız vardı. Şöyle yine gelmedi. Bu ne oluyor? Ha, sınırsız olması için. Son bir kere daha basıyorum. Ve geldi. Aynen, yeni XM8'imiz de hayırlı olsun. Bizim XM8'imiz yine vardı zaten. Bu arada şu silah da kalıcı oldu galiba. Buna şarjör 2, atış hızı 1 varmış. Benlik değil. Ultra nadir dediği şunu da çıkartmıştık zaten zamanında. Bir tane şundan çıkartsak aslında iyi olabilir. Aa çıktı bak, bu da çıktı. <laughs> Bunu harcamıştım bir ara. Altın otomatımızı zaten almıştık. Kıyafetimiz bu şekilde. Ben güzel bir kombin yapmak istiyorum şimdi kendime. Bunun altına Puma gidebilir. Bunun altına şunu giyiyorsun abi. Tamam mı? Saç olarak kral tacını takıyorsun. Oo, göz olarak gözler kalsa mı, değişsek mi? Gözü mor yapsak daha hoş duruyor gibi. Dur bakayım. Yo, böylesi iyi ya. Böyle iyi. Aynen. Şimdi silahlarımızdan da şunu bir değişelim. Elimize de şunu verelim mesela. Oo, çok güzel oldu. Kombine 10 üzerinden kaç veriyorsunuz gencolar? Bunu da yorumlara bekliyorum. Etkinlik anlatımımız bu kadardı. Yarın değil ondan sonraki gün cumartesi günü hassasiyet videosu gelecek. Mükemmel bir hassasiyet buldum. Onu da sakın unutmayın. Şimdi kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay canımsınız. Bir tane